3. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta oyun yaptım. Şu devreyi göstereceğim. Bu taramalı tüfek devresi. Şöyle bu taraf ateş atıyor. Gördüğünüz gibi. Bu tarafsa ok atıyor. Zaten bir tane okumuz var. Bunları içine koyalım. Çok güzel bir devre aslında bu. Şimdi yapılışına geçelim. Malzemeleri. Evet arkadaşlar, malzemeleri aldım. Şimdi tanıtayım. Dispenser, düğme, cobblestone ve redstone. Ama istediğiniz bir blok olabilir. Ben cobblestone'u tercih ettim. Bunu böyle koyuyorsunuz. Sonra buraya bunu koyuyorum, bunu buraya koyuyorum, bunu buraya böyle, bunu böyle yapıyorum.
Yürü bakayım Ünibol be. Yürü bakayım içeriden Ünibol. Yürü bakayım Ünibol.
Bunu da böyle yapıyorsunuz.
Yürü bakayım Ünibol oğlum benim be.
Ve aslında taramalınız hazır.
Yürü bakayım benim oğlum, aslanım benim be. Dayan bakayım benim oğlum be.
Aslında bu ikisi bir taramalı.
Oyuncuyum lan ben. Dayan bakayım benim oğlum be.
Bu aslında taramalı.
Amına koydum oğlum. 34 liralık atı tek yazdım be tek. 35 lira.
Bakın.
Geldi. 2 yıl yeter amına koyayım bu şan şöhret bana.
Şöyle
2 yıl yeter be, 2 yıl.
Kaçta kaldın onu söyle.
İkinci ayak ve tek attım, daha yeni başladı İzmir. Varsa Türkiye Cumhuriyeti'nde üstünde tek atacak.
Evet, bakın. Taramalımız hazır.
Efendim canım. Benim üzerime Türkiye Cumhuriyeti'nde 43 liralık atı tek atacak adam varsa çık söyle.
Evet arkadaşlar.
Tek attım tabi.
Bu videomuzun sonuna geldik.
Yazacağım şimdi kuponu sana.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz de yaparsanız çok beğenirsiniz.
Varsa Türkiye Cumhuriyeti'nde numara yaz.
Bay bay.